Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda neredeyiz? Bursa'dayız. Mustafa Kemal Paşa'dayız ve Yeşilova Mahallesi'ndeyiz. Yanımızda Yeşilova Mahallesi'nde ve çevre il ilçelerinin Bursa'nın tamamına bizim hem %100 gübrenin distribütörü hem de bu bölgede bizi çiftçiyle tanıştıran Burak Çiğdem ve yanımızda değerli üreticilerimizden Vedat Durmuş.
Vedat.
Doğru mu?
Doğrudur.
Ee, beraberiz. Vedat Bey'le beraberiz. Yaklaşık e, 28-30 dekarlık bir domates arazisindeyiz. E, bu sene burada ve geçen sene Vedat abi %100 gübre siyah toprağı ve besleme gruplarını kullandı. Öncelikle e, Vedat abiye bir sözü vereyim. Başta olmak üzere. Vedat abi öncelikle merhaba nasılsın?
Merhabalar efendim, hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk. Vedat abi, e, Burak Bey'den siz %100 gübre siyah toprağı geçen sene ve bu sene arazilerinizin %70 %80'ini de kullandınız.
Evet. Tamamını da kullandım.
Neler gördünüz? Yani ne farklılıklar? %100 gübre sizde neler fark ettirdi?
Şimdi şöyle, arazilerimizin başına baktığınız zaman hendekler, yani yaslama tabir ettiğimiz yerler var. Gübreniz ince olduğu için üçlü makaralarla açıyoruz ve ileri geri yapmak zorunda kalıyorsun.
Tamam.
O sırada sen kuyruk milini kapatsan dahi biraz akıntı oldu.
Tamam.
Yani 5 metre, 10 metre.
Çok doğru.
Oralarda e, domatesin gelişiminde daha bir güzel ki bu gübre ne kadar fazla atılırsa daha iyi olacağı kanaatine vardım.
Tamam.
Yani 50 kilo kullanırken geçen sene bu sene 80 kilo çıktım.
Ki iki yıldan beri bunun tespitini yaptınız.
Tabii tabii. Şimdi şöyle diyeyim ben size. Mal meydanda. Yani bir ayrım yok. Yer biraz tesviyesiz, tek tip.
Tek tip.
Burada dört çeşit domates var. Ve dört çeşidin domatesinde her birinin rengi birbirinden güzel. Aynen öyle.
Domatesin cinsleri neler? Onları da söyleyelim.
Şimdi 10 dekar e, Kandrava, onun yanında Kasandra, 46-49 ve Aldo çeşitleri burada.
Ama baktığım zaman yani Vedat abi tek tip maşallah ve çiçekten yıkılıyor.
Evet. Evet, evet çok güzel maşallah.
Ki bu sene iklim şartları
İşte ona geleceğim. Ee, zor bir sene yaşadık. Ee, bu çimler bekledi. Yani 25 Nisan'da ekilmiş olması lazımdı. 1 Mayıs'ta ekildi ve şu anki tabaklar nasılsa tarlada aynı kabuk. Son bir yağış geçirdik şu anda kabuklu yerde. O zaman da kap yaptı yer. Yani hazır yer beton gibi oldu.
evet.
Yine soktuk.
22 Haziran'dayız bu arada.
Soğudu. Tabii ben 1 Mayıs'ta ektim. Mayıs'ın ilk haftası bir soğuk yedi.
Evet.
Morardılar.
Evet.
Yani çok kötü bir sezon. Bir hafta 10 gün çalışmadı.
Evet doğru.
Sonra ara süre büyüdü falan filan derken biz malı düzelttik.
Maşallah. Çok güzel olmuş.
E tabii uygulamalarla da destekledik.
Önemli olan o.
Evet şu anda yarın mesela bak şuralarını size de göstermiştim daha önce çukur en zayıf noktaları var dedim.
Evet onu ona değineceğim. Gerensi yer miydi orası?
Evet. E, şu anda o da dahi ben göremiyorum şuradan baktığınız zaman. Yani bir çökek.
Belli olmuyor zaten.
O baştan da gitsen bu baştan da gitsen aralıklar hep aynı.
Hem koyu yeşil hem tek tip baktığınız zaman arkadaşlar papatya bahçesi gibi olmuş.
Evet. Ve bu yerde 3.18, Ya da e, 15 3 15 tabiriyle 18 6 hiçbir şey yok taban gübresi başka.
Toprak altı kimyasal %100 gübre siyah toprağın haricinde hiçbir kimyasal yok.
Hiçbir şey yok. Yok, yok.
İki yıldan beri.
Geçen sene bu sene evet. Geçen sene burası karpuzdu, komple karpuzdu.
Geçen sene
Yan taraf biberdi. Yine aynı şekilde. Ama geçen sene 50 kilo, bu sene 80 kilo.
hiçbir kimyasal yok.
Ha ömrümüz varsa 100 kilo.
Maşallah.
<laughs> 100 kilo abi.
Maşallah. Çünkü sonuç ortada.
yani, yani, yani.
Maşallah. Bir de maliyet hesaplaması arkadaşlar.
Tabii canım.
Kimyasalla hesapladığın zaman %100 gübre siyah toprak hem maliyeti daha uyguna geliyor hem de bitkinin baktığın zaman daha sağlıklı, daha iyi yürümesine de sebep oluyor.
Tabii. Tabii. 3 kilo vereceksen potasyumu normal damlama gübrelerine 2 kilo vereceksin. E
Düşürüyorsunuz.
Evet.
tabii canım.
Diğer
Değil mi?
Yani MAP.
maliyetlerden aşağı çıkıyor.
Çünkü sağlıklı gidiyor.
Yani biz bunları kullanıyoruz.
E, biliyorsunuz.
Yani kalsiyum, yani yıllardan beri biz tabii damlama gübrelerini kullanıyoruz.
Yıllardan beri bu işin için.
Bunları kıstık. E istemiyor.
O da çok önemli.
Ben buna neyine vereyim ki? Baksana çiçeğe bak. Ben bu çiçeğe tuttuğu zaman bu mal.
Maşallah. Maşallah. subhanallah.
Taşımakla bitmez.
Evet.
Şimdiden sonra eee çiçeğe döle çevirip dölleri şişirmeye uğraşacağız.
Aynen öyle.
Yani.
Burak Bey size döneyim.
Buyur Hüseyin abi.
Yaklaşık yüzlerce çiftçiye yüzde yüz gübreyi siyah toprağa bölgede, Bursa'da, Mustafa Kemal Paşa'da, Karacabey'de, çevre il ilçelerinde herkesle temas ettirdin. Aslında Bursa halkı sana bu konuda biraz borçlu. Niye?
Eyvallah.
Bölgenin hem gübre maliyetini, hem ilaç maliyetini, hem su maliyetini %100 gübre siyah toprakla hem düşürdünüz hem de tonajlarda muazzam ölçüde bir artış oldu iki yıldan beri.
Çok doğru.
Neler geliyor? E, dükkana gelenlerin haddi hesabı yok. Memnuniyetler de biliyorum ama siz de farklı farklı sırf domates için değil, çeşitli ürün kültürlerinin tamamının hepsinde kullandınız. Neler oldu Vedat abinin haricinde?
Hüseyin abi hoş geldin, sefa getirdin öncelikle Mustafa Kemal Paşa'mıza, mahallemize.
Hoş bulduk.
Abi biz bunu daha önceki videolarımızda da bahsettiğimiz üzere e, baştan kendi arazilerimizde bir 3 yıl gibi kullanıp ondan sonra değerli çiftçilerimize biz bu ürünü yavaş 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 böyle dağıtmaya başladık. Tabii bu domatesle sınırlı olmadı bu ürünler. Yani biz bunu domatesinden biberine, kavununa, karpuzuna, şeker pancarına, bezelyesine kendim bezelyeciyim, mısırcıyım aynı zamanda.
Evet. Bezelyesine. Evet.
Kendi mısırlarımızda, bezelyelerimizde biz bu ürünü ortalama ben 5 yıldır kullanıyorum ve hayatımızdan kimyasalı çıkardık.
Mükemmel.
Arazilerimizin baştan organik madde oranını yükselttik topraklarımızın.
O çok önemli.
Yani eee, bu gübrenin özelliği su tutma seviyesi. Yani bu gübre sadece domatesi düzeltmekten ziyade veya mısırı pancarı güzelleştirmekten ziyade bizim su pompalarımızın yaktığı mazotu da düşürüyor.
O çok iyi.
Yani
Ya onu ben belirtmiştim zaten. İki buçuk saat ben daha yeni girdim şu domates.
evet yani
Maşallah. Maşallah.
Bir saatte, bir buçuk saatte geçmedi.
su tutma özelliğinden biz inanılmaz derece memnunuz. Biz domateslerimize, biberlerimize yani meyvelerimize, sebzelerimize biz önceden eee, Damlama sulamayla ciddi sular veriyorduk.
Evet.
Biz artık az önce e, Vedat eniştemin de bahsettiği gibi iki buçuk saat su verdim diyor. Yani bu e, su tutma özelliğinden yola çıkıyoruz biz bu işe.
Bir de topraklarımızı ıslah ediyoruz artık.
Evet, ıslah ediyoruz. Çok doğru. Kimyasaldan temizliyoruz. Dün bir tane çiftçim bana ben hiçbir şey istemeden fotoğraf attı. Nasipse bugün onunla da tanışacağız.
Evet, gideceğiz oraya da.
Ee, gideceğiz. Onun mallarına doluşacağız. E, Elibol diye bir domates çeşidi. E, atılan yer atılmayan yer.
Atılan yer atılmayan yer mi? Evet onu ben de gördüm.
Ahmet abim siz de tanırsınız. Yani beni kırmayarak yani Burak Çiğdem'i kırmayarak bu malı aldı.
Çok fark var.
Yani sırf ben darılmayayım diye aldı. Bir palet gibi bizim bir ürünümüzü aldı. Ya Burak yanlış yapmışık dedi ya. Keşke de hepsini de biz bundan atsaymışık kardeşim dedi.
Keşke hepsini.
O yani o videoda göreceğiz bunları. At, atılan yer
Tarlayı ben gördüm zaten biliyorum.
Maşallah.
ve atılmayan yer. Yani toprağın biri bizim diğer mevkide, bir yeri bir mevkide falan değil. Hepsi aynı tarla,
Aynı, aynı tarla.
Aynı arazi içerisinde.
aynı mevki.
Şahitli.
Ya ben dedi yandım dedi ya bu sene de. <laughs> Aynı böyle sene, seneye nasipse dedi kardeşim ben hepsini dedi bundan atmayı düşünüyorum ve bütün bitkilerini abim karpuz, domates, biber hepsini eker.
Sonucu gördü. Maşallah, maşallah.
Hepsinde aynı başarılıyı yakalamış durumda.
Maşallah.
Yani biz e, eniştem de az önce de biz 80 kilo gübre attık. Evet domatese biz 80 kilo gübre attık ama 80 kilo gübreyi 50 kilo parasını attık.
Değil mi?
Evet.
Ondan da bahsetmek lazım tabii.
O çok önemli. Evet, maliyet.
Seneye ne diyor? 100 kilo. Nasipse 100 kilo yine biz 50 kilo parasını atacağız.
Değil mi?
Hem bu maliyetlerle de toprağımızı kimyasaldan temizleyip İdris abi şöyle al bir tarlayı komple.
Bir de yerli üretim, milli üretim, dışa bağımlı değil.
Yerli üretim. Evet. Evet.
Yani fiyat artışı vesaire atıyorum kimyasal gübrelerde çok yüklü miktarda olurken %100 gübre siyah toprakta maliyetler o kadar çıkmıyor.
Evet. Evet.
Yani çiftçinin ekonomik anlamda da Burak Bey <laughs> e, maliyeti çok düşüyor. Bunlar da çok önemli.
Çok doğru.
Kimyasal gübre kullanımı bitiyor. Topraklarımızı geri kazanamayız arkadaşlar.
Çok doğru.
Biten topraklarımız. Biz ülkemizin topraklarına en iyi şekilde, en verimli şekilde bakarsak en iyi sonuçlara doğururuz.
Muhakkak.
Önemli olan da o. Vedat abi çiftçilerimize söyleyeceğin son sözün nedir?
Vallahi son sözüm ben denedim, memnunum. Hatta ne kadar çok atılırsa o kadar daha güzel olduğunu kendi gözlerimle gördüm.
O kadar faydalı.
Evet.
Evet.
Yani o dedim ya zaten kar başlarında 5-10 metre geri çıkarken akıntılar oldu.
Önemli olan da o. Evet. Evet.
Orada daha bir güzel oldu. Ben bunu geçen sene görünce bu sene daha fazlalaştırdım.
Evet.
Maşallah.
Seneye daha fazla nasipse.
Yani olay bu.
Harika. Burak Bey siz çiftçilerimize
Teşekkür ederiz. Bugün arazi ziyaretlerindeyiz.
devam ediyoruz.
Videolar bol bol gelecek nasipse.
Evet arkadaşlar. Neredeyiz? Bursa'dayız.
Yeşilova'dayız.
Mustafa Kemal Paşa, Yeşilova Mahallesi'ndeyiz. Vedat Bey'in 30 dekarlık 4 farklı çeşitteki domates uygulamasında, çeşidinde %100 gübre siyah toprak ikinci yılında ilk yıla 50 kilo, bu yıl 80 kiloya çıkarmış. Daha da bir verim olmuş. Yağış, iklim şartları bu yıl biliyorsunuz afatlar çok
Çok kötü.
Çok sıkıntılı, çok sıkıntılı.
kötü.
Ona rağmen %100 gübre siyah toprak gerçek anlamda başarı sağlamış. Üstten de yapraktan tor 10, 40, 10, 60 maşallah çiçek bahçesi gibi olmuş.
Evet. Şimdi çiçeği nasıl dölü büyütüp de şişirmesi düşürüyor ha.
Öncelik önemli olan da o. Önemli olan şişirme için de ne yapıyoruz?
Onu da ikinci videolarda.
Evet onu da ikinci videolarda göreceksiniz Allah nasip ederse.
O ikinci bir İnşallah. İnşallah.
Herkese Bursa'dan e, Mustafa Kemal Paşa'dan Yeşilova Mahallesi'nden sevgiler.
İnşallah.
E, Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Video çekimlerimiz devam ediyor. Herkese iyi günler. Esenle kalın.
Allah'a emanet.